İstanbul, Ankara, Bursa gibi birçok şehre olan yakınlığı, ulaşım kolaylığı, iniş için alternatif birçok bölgesi ve şehre yakınlığı sebebiyle Serdivan Kırantepe, yamaç paraşütünün merkezi haline geldi. Yamaç paraşütü açısından en elverişli mekanlar arasında yer alan bölge, yerli ve yabancı ziyaretçilerini ağırlıyor. Son zamanlarda özellikle dünyanın birçok farklı bölgesinden yabancı turistlerin akın ettiği Kırantepe, adrenalin tutkunlarının cazibe merkezi haline gelmiş durumda. Sakarya Hava Sporları Kulübü'ne bağlı çalışan ve uzun yıllardır yamaç paraşütü yapan eğitmen Kubilay Ertürk, yamaç paraşütü deneyimi yaşamak isteyen herkesi Kırantepe'ye davet etti.
Biraz, I don't know. Evet, çok heyecan. Anlamıyorsun. Anlamıyorum.
Burası Türkiye'nin en güzel take-off'larından bir tanesi. Neden güzel? Alanımız çok büyük. Karşıdan bir rüzgar esmesi gerekiyor. Belli bir eğim olması gerekiyor. Ve aşağıda iniş alanı olması gerekiyor. Ama bir tane iniş alanı değil, birkaç tane alternatif iniş alanı olması gerekiyor ki öğrenciler de uçtuğu için o alanı kaçırınca başka yere inebilsinler diye. Meteorolojisi çok tehlikeli değil. Yükselip tekrar buraya da inebiliyoruz. Aşağı indiğimizde 10 dakikada tepeye geliyoruz. Şehre çok yakın. O yüzden burası Türkiye'nin en güzel take-off'larından bir tanesi. Yani biz burada tandem pilotluk yapıyoruz. Uçmak isteyenleri hiçbir deneyimi, bilgisi olmamasına rağmen 1-2 dakikalık briefingle önümüzde ayrı koltuğa bağlayıp uçurabiliyoruz. Uçuş esnasında video kaydı alıyoruz. Dünyanın her yerinden yolcu uçurduk burada. Amerika'sından, Kanada'sından, Venezuela'sından, efendime söyle Kamerun'undan, yani birçok ülkeden yolcu uçurduk. Burası çok revaçta bir bölge. İstanbul'a yakınlığı da çok önemli burada. Yani burası turistlerin uğrak yeri gibi bir yer oldu, öyle söyleyeyim. Yamaç paraşütü sporu <clears throat> dışarıdan gözüktüğü gibi çok tehlikeli bir spor değil. Yani ters rüzgar falan derler. Ters rüzgar yoktur, türbülanslı hava vardır. Şöyle söyleyeyim, istatistiklere inanıyorsanız bir halı saha maçından risksiz bir spordur bu. Ama limitler dahilinde yapıldığı zaman. Şimdi bizim belli bir limitlerimiz var. Rüzgar belli bir limitlerin üstü üste uçmuyoruz.
Türbülanslıysa uçmuyoruz. Tehlikeli bulutlar oluştuğu zaman uçmuyoruz. Bunların hepsi oturduğu zaman, uçuş için elverişli olduğu zaman inanın bir halı saha maçından risksiz bir spor bu. Yani şöyle söyleyeyim, bunlar araç gibi her 2 senede bir muayeneye gidiyor. Geçirgenliğinden, ip sağlamlığından, karabinasının sağlamlığından test edilip uçulabilir raporu alıp öyle uçuluyor. Yaklaşık 300 tane ip var. Bir tane ipin 150 kilo çekeri var. İnsanlar genelde hep iplere takılır ama o bir tane ipin 150 kilo çekeri var. 300 tane ip var. Kumaşı özel ve dediğim gibi her 2 senede bir muayeneye gidiyor. Bir de şunu söyleyeyim. Yükseklik korkusu olanlar da bunu yapabiliyor. Ben ikinci kattan bakamayan arkadaşımı dahi uçurdum. 1000'den fazla yükseklik korkusu olan insan uçurdum. Yani denemek isteyenler buraya gelip bizimle iletişime geçip bu keyfi yaşayabilirler. Şöyle söyleyeyim, bunu kelimelerle anlatmak imkansız. Yani bizim sloganımız anlatılmaz, yaşamanız lazım diyoruz. Ve herkesi Serdivan Paraşüttepe'ye, diğer adıyla Kırantepe'ye bekliyoruz.